Videolarınızla hani belki de isyan edeceğim bir dönemde şükür sebebim oldunuz.
Suddenly you look like a stranger. Face I knew, but almost forgotten
Sizin sayenizde namaza başladım ve şu an inşallah imamlığa hazırlanıyorum hocam.
everything.
Kimsenin elinin yetmediği yerde Allah bana sizin vesilenizle yardım etti.
Fought for the little things we wanted. I know it was so good together. Still you had.
Siz benim en büyük tesellim siz yani hayatta kalma şeyimsiniz, nasıl söyleyeyim.
Oh, I wish that you hadn't pulled the trigger. Shut me down with my bitter heart. My blood is getting thicker.
Hayat ışığımızsınız. Sönmeye başlamış bir ışığımız sanki tekrardan parlamaya başladı gibi.
You swam so deep into my river. Your footsteps lead everywhere I go.
4 saattir bekliyoruz yani ama bir 5 saat daha olsa yine beklerim.
Still holding on. We know we could have done it better. Fought for the little things that we wanted. I know it was so good together. Still you had to let go. Oh, I wish that you hadn't pulled the trigger.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abla.
Mehmet Bey, yıllardır biz sizi 10 senedir izliyoruz.
Öyle mi?
Kızım yıllardır sohbetlerini dinlerdi.
Kardeşimizdir.
1,5 ay önce vefat etti, 33 yaşında.
Öyle mi?
Kabristan'a gidiyorum şimdi, tevaflık oldu.
Allah rahmet eylesin.
Dedim hem kızımın selamını getireyim, siz de ona selam edersiniz.
Allah rahmet eylesin.
Amin, duamızı.
Kızınız neyden sebep vefat etti?
Kaza geçirdi.
Trafik kazası mı?
Konuşamıyorum da. O şeyden paraşütle düştü. Bugün 6. haftası.
Allah Allah.
Paraşüt kazası. Öğretmen olacaktı. Ki sürekli sizin sohbetlerinizle 10 senedir ki bana da vesile olan kızımdır.
Allah Allah. Öyle mi? 10 yıldır ha. Allah Allah. O bizim kardeşimiz olmuş ya.
Hilal. Aynen.
Allah bütün bu sevaplara onu da ortak eylesin inşallah ya.
Amin inşallah.
Adı neydi abla?
Hilal.
Hilal kardeşim.
Hilal Safiye. <laughs> Hilal Safiye.
Ay maşallah ya.
Dedim hadi gideyim kızım için dedim. Ben sizi seviyorum zaten. Allah razı olsun.
Sizden de.
Takip ediyoruz, dinliyoruz. Allah bin kere razı olsun hepinizden, tüm camiadan.
Vay vay vay. Amin.
İnşallah dualarınızı eksik etmeyin. Bunu da kızım adına şey yaparsanız ablacığım.
İnşallah. Biliyorsun bu ayrılıklar 5-10 yıllık.
Aynen.
Abla.
Aynen.
Yani sırayla geçip gideceğiz. Kaç yıl daha yaşayabileceğiz ki? 10, 20, 30. Ama işte bunlar ecre döndü mü sonsuz kavuşma var. Hiç ayrılmama var.
İnşallah hep birlikte oluruz. İnşallah hep birlikte.
İnşallah. İnşallah.
Peygamberimize komşu eyler Rabbim.
Amin.
Firdevs'te birlikte oluruz. Hepimiz inşallah.
Amin abla. Yani o bir evladını askere göndermiş gibi.
Allah razı olsun.
Çok kısa bir ayrılık bunlar.
İnşallah.
Allah cennette kavuştursun sizi.
Amin, amin. İnşallah Allah razı olsun.
Sanki kalbim taşlaşmıştı. Sizinle birlikte böyle pamuk gibi oldu dinleye dinleye.
Estağfurullah. Ne zamandır takip ediyorsunuz?
Çok az. Yani 3-4 gündür ama dünyam değişti. Yani böyle <laughs> karanlıktan aydınlığa.
Allah Allah. Yeni mi tanıdınız abla? Nasıl denk geldi peki?
Evet. Erkek kardeşim sayesinde.
Ben abi.
Vay.
Mehmet abi nasılsın?
<laughs> Onda ama bir memlekete duyurma potansiyeli var gibi maşallah.
Var abi var. Sorma. Daha herkese duyuracağım
Diyorum.
<laughs> Allah Allah.
inşallah. Senin sayende.
İyi şükür, sen nasılsın?
İyi abi hamdolsun. Hep söylüyordum, hep söylüyordum, hep yardım.
Başladık. Teşekkür ederim.
Buyur şöyle. Vay vay vay.
Ağzını.
<laughs> Dur ben sana kolonya da vereyim.
Abi biz hep konuşuyorduk böyle, sohbet ediyorduk.
Sen kendine gel abla.
Sonra
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
beni de ağlatacak ya abi. Ya. Zaten heyecanlıyım.
Vallahi.
Vallahi çok kötüyüm, seni gördük böyle, hepinizi gördük. Abi vallahi biz de çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk böyle.
Vallahi
Öyle ya söylenecek çok şey var da
Vallahi
aynen dilimiz lal oluyor ya.
vakit kısıtlı, arkadakilerin de hakkı.
gözyaşların anlattı ablacığım ya. Vallahi biz memnun olduk sizle.
Ben annemin söylediğini söylemek istiyorum. Ben şimdi namaza falan başlayınca de ki de Mehmet Hoca'ya benim hayallerimi gerçekleştiriyorlar dedi.
Allah Allah. Ne güzel ya.
Evet hocam.
Bizden de çok selam söyleyin.
Evet bunu söyle.
Ellerinden öperiz.
Aleykümselam. Aleykümselam. Çok teşekkür ederim hocam ya.
Çok memnun olduk yani. Öyle vesile olduysak.
Ben sizi gördüğüm için çok daha memnunum.
Allah razı olsun ya.
Sizden de Allah razı olsun.
Ne güzel.
İnşallah ahirette birlikte haşroluruz.
İnşallah.
İnşallah. Yani gönlümden geçen bu hocam.
Vay Allah razı olsun ya.
Sizden de.
Mersin'de de görüşürüz yine.
İnşallah.
Ahiretten önce de.
Gelmek istiyoruz.
<laughs>
Evet abi dünyada görüşelim.
Eşimin vefatından sonra maneviyatım çok...
Öyle mi? Vefat mı etti?
Evet, iki sene önce vefat etti.
Ne zaman vefat etti abla? Ha, neyden sebep?
Beyin kanseriydi.
Allah Allah.
Ondan sonra maneviyatım çok yükseldi. Şu an hayattaki tek hedefim kızımı İslam yolunda yetiştirmek.
Maşallah.
Eşime duacı olmak. Hiç isyan etmedim. O da hastalığında hiç isyan etmedi.
Vay vay vay. Helal olsun size ya. Maşallah ya.
Sizler, yani sizden çok feyiz alıyorum. Allah sizden razı olsun.
Eyvallah. Senden de abla inşallah razı olsun.
4 saattir bekliyoruz yani ama bir 5 saat daha olsa yine beklerim.
Vay vay vay. Vay Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Bu çocuğum var ya, sizi tanıştıran bu çocuğum, sevdiren, yani bütün aile, bütün şeylerinizi izlettiriyor.
Öyle mi? Allah şifa versin sana da inşallah.
Anne Mehmet abi, Mehmet abi, kızınızı gösteriyor.
Allah Allah. Ay maşallah. İsmin neydi kardeşim?
Elif, Elif.
Elif. Sen vesile oluyorsun herhalde hepsine.
İmam Hatip'te okuyor.
Evet.
Sen kaçıncı sınıfsın Elif?
10. sınıfım.
Maşallah. Ağlarsan kolonya var. Dur dur dur. <laughs> Vay canım benim.
Elif al abim. Al abim benim ya.
Çok seviyor sizi.
Allah Allah. Bizi de Allah sizinle ve abi yapmış demek ki.
İnşallah. Ahirette inşallah kardeş olacağız. Kavuşacağız orada
İnşallah abla.
4 aydır hastanede yatıyorum.
Hayırdır abla, neyiniz var?
Covid'den sonra ciğerim iflas etti.
Öyle mi? Allah şifa ihsan eylesin size inşallah.
Kendimde güç bularak bu kitap fuarı için çıktım hastaneden.
Allah Allah.
Emin olun.
Neleri değiştirdiğinizi bir bilseniz bilmiyorsunuz yani gerçekten.
Vay Allah. Allah razı
Belki anlatamam da yani. İnşallah artık öbür tarafta bir şekilde anlarsınız neleri değiştirdiğinizi.
Allah razı olsun. Çok memnun olduk kardeş.
Hakkınızı helal edin. Sağ olun. Görüşürüz abi.
Abicim ben bir sene önce ameliyat oldum dizimden.
Öyle mi?
Evet, yani o sıralar çok böyle iman konusunda çok zayıftım. Tesettürüm yoktu, namazım da yoktu. Hani o zor ağrılı dönemlerimde gerçekten videolarınızla hani belki de isyan edeceğim bir dönemde şükür sebebim oldunuz.
Allah Allah.
Allah sizlerden ebeden razı olsun.
Ne güzel ya.
Evet.
Ondan sonra tesettüre de vesile oldu.
Evet, daha dikkat ettim yani sizin sayenizde.
Maşallah ya. Tebrik ediyorum.
3 yıl önce videolarıyla tanıştım ben senin. Videolarından önce ben çok isyankar ve çok farklı yollara başvuran bir insandım. Videolarında sakın bu videoyu izleme diye bir videom vardı senin. Onunla tanıştım. Ondan sonra hayatım daha da şekillendi artık. Daha bir şeyleri kafamda oturtmaya başladım. İsyan etmeyi bıraktım. Senin sayende namaza başladım.
Oo.
Hakkını helal et ya. Hepiniz hakkınızı helal edin gerçekten.
Ya helal olsun. Ne güzel ya. Sen de helal et.
Çok teşekkür ederim yani.
Ne güzel haberler bunlar ya. Merhaba kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Biraz
Allah iyilik versin. Merhaba, merhaba.
nasıl abi?
İyiyim, sen nasılsın? İyi mi keyifler?
Çok çok elhamdülillah.
Maşallah. Çok iyi gözüküyorsun.
Sağ ol.
Çok da şık olmuşsun bugün.
Senin sayende.
Vay Allah razı olsun. İsmin neydi?
Güzel.
Vedat imza için Sivas'tan geldi. Sivas'ta mühendislik bölümü okuyor.
Öyle mi? Mühendis misin?
Evet.
Helal ya. Ne mühendisi?
6 bilgisayar
İnşallah. Bir sen.
Bilgisayar.
mühendisliği okuyor.
Helal olsun ya. Ama o mühendis karizması var Vedat'ta.
İnşallah, inşallah.
Değil mi? O duruşlar.
Sayenizde de çok güzel şeyler oldu hayatımızda.
Elhamdülillah. Çok memnun olduk.
İnşallah.
Namaza başladım.
Oo.
6 yıldır sizi çok iyi takip ediyorum.
Ay maşallah. 6 yıla.
6 yıldır sizi takip ediyor, bizi de alıştırdı. Biz de dinliyoruz.
Ay maşallah.
Bütün arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bunlar da sizi dinletiyor.
Ay maşallah ya Vedat. Allah kabul etsin bu
İnşallah.
İnşallah.
Ay, İnşallah sizi sayesinde.
mücadeleni. Çok memnun olduk ya. Yani senin gibi güzel gönüllü mühendisleri çoğaltsın Allah bu memlekette inşallah.
İnşallah sizin sözünüz vardı ya. Birinci mesleği Allah'ı tanımak, ikinci meslek bilgisayar mühendisi.
Eyvallah, eyvallah. Ya helal olsun ya. Tam manayı anlamış Vedat ya.
Hayır, senin sayende.
Çok memnun olduk. Vay Vedat ya. Sen o güzel dualarını esirgeme bizden inşallah.
İnşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Vedat görüşürüz. Dua et bize.
Tamam, karşılıklı inşallah.
Bir helallik almak istiyorum öncelikle abi.
Evet, ne?
Senin sayende oldu her şey.
Ay maşallah ya.
Ben 16 yaşındayım, 2 yıldır tesettürdeyim senin sayende.
Ay maşallah, ne güzel ya. Vallahi helal olsun, ne demek yani, sen de helal et hakkını biz.
Helal olsun abi.
Böyle duyuyoruz, çok memnun oluyoruz ya. Tebrik ediyorum seni de.
Sağ ol abi. Şu an ne biliyorsam hepsi senin sayende abi.
Ay maşallah.
Bir 3-4 yıldır takip ediyorum seni de. Ne desem bilemedim abi. Ne zaman hani içim böyle sıkılsa, bir işim rast gitmese seni açıp izliyorum.
Allah Allah. Çok...
Teşekkür ederim. Bir sıkıntılı bir şeyim var, hayatım var. Hani baba, uyuşturucu bağımlısı şey.
Öyle mi?
Evet, öyle. Hani yardımcı oluyorsun. Allah razı olsun.
Rabbim yardımcınız olsun kardeşim benim. İnşallah. Ben sana dua edeyim bugün, sen de bana et, olur mu? Bir dualaşalım birlikte.
Olur abi, teşekkür ederim.
Tamam inşallah.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Abicim ben sizi 7 yıl önce tanıdım.
Evet.
Babaannemin vefatıyla beraber böyle bir ahirete ne demek, nasıl olur diye babaannem nereye gitti diye merak ederken çıktınız karşıma. Kimsenin elinin yetmediği yerde Allah bana sizin vesilenizle yardım etti. Namaza başladım ilkin. Annemle böyle bir arayıştaydık zaten. Öyle hem benim hem annemin namazına vesile oldunuz.
Allah Allah. Elhamdülillah.
Sonra bir buçuk sene sonra kapandım. Tam böyle üniversite sınavına gireceğim sene.
Öyle mi? Vay, tebrik ediyorum seni.
Hamdolsun. 5-6 sene oldu hatta. Şu an Erciyes'te tıp okuyorum 5. sınıfım.
Öyle mi? Vay vay vay. Vallahi helal olsun ya.
Evet, sen bir mektup yazmıştım hatta.
Öyle mi?
Kermes abilere vermiştim işte iletir misiniz Mehmet abiye diye.
Allah Allah.
Allah razı olsun ya, benim gerçekten dönüm noktamdır sizin videolarınızı izlemek.
Vallahi bizi çok memnun ettin ya.
Hepinizin emeği var. Allah razı olsun.
Çok memnun ettin bizi ya vallahi.
Mehmet abi, kardeşimle benim adıma Elif ve Ergün.
Tamam.
Kardeşim vefat etti. Sizi çok severdi.
Öyle mi? Allah Allah. Adı neydi kardeşine?
Ergün.
Ne zaman vefat etti?
2018 Eylül ayında.
Neyden sebep?
Beyin kanseri, bir anda kanser oldu.
Kaç yaşındaydı?
92'liydi, 25 yaşında vefat etti.
Allah Allah. Tam şehit hükmünde ya. O hastalıklar o hükme geçiriyor, biliyor musun? Yani şimdi bir insan şu dünyada böyle yüzlerce yıl yaşasa belki öyle bir ecri yakalayamayacak. Ama son dönemde Allah öyle bir razı geliyor ki bir hediye vereyim diyor ya. O hediyeyle şehadeti veriyor ya.
Bizim annemiz babamız da işitme engelli. Biz çocuk yaşta birbirimize göre göre namaz kılmaya başladık. Şu an çok duygulandım anlatırken.
Allah Allah.
Sizi çok severdi.
Hadiste şöyle geçiyor. Şehitler zaten biliyorsun öldüğünü bilmiyorlar. Yani şuralarda ama senin yaşadığın en ufak acı sahneyi bile yaşamadan devam ediyor.
Mesela o ameliyat olayı oluyor ya, o böyle güllük gülistanlık kalkıyor. Daha sonra ne tırnağı kanıyor ne saçı ağrıyor. Öyle devam ediyor hayatına. Mahkeme-i Kübra kurulduğunda da o şehitliğin ecrini alınca da diyor ki, hadiste geçiyor. Allah'ım beni tekrar tekrar dünyaya gönder, ben tekrar tekrar şehit olmak istiyorum diyor. Hadiste geçiyor, veba, taun gibi ağır hastalıklardan ölüm şehitliğe sebep olabilir diye. Ona binaen söylüyorum. Yani bir de şefaat eder size ya.
Biliyorum abi, ben seni 8 yıldır izliyorum.
Maşallah ya.
Çok duygulanıyorum abi, anlatamam size ya.
Hay maşallah ya. Eyvallah. Tebrik ediyoruz ya.
Kolonya ikram edeyim mi size?
Allah sizleri görmeyi nasip etti. Şu an çok duygusalım.
Allah Allah. Allah sizi cennetinde buluştursun.
Amin abi inşallah.
Biliyorsun değil mi? Birkaç on yılcık bu kadar.
Biliyorum abi, biliyorum.
10, 15, 20 bu kadar.
Benim en büyük tesellim siz yani hayatta kalma şeyimsiniz. Nasıl söyleyeyim?
Elhamdülillah.
O anlatamıyorum Mehmet abi.
Eyvallah, eyvallah.
Senin anladığını anlıyorum ben.
Ben anladım, anladım.
İyi ki varsınız.
Anladım seni.
Allah binlerce kez razı olsun sizden.
Vay Allah. Allah razı olsun inşallah.
Ben sizi çok seviyorum. Ailecek çok seviyoruz.
Eyvallah abla, eksik olmayın.
Hayat ışığımızsınız.
Eksik olmayın.
Sönmeye başlamış bir ışığımız sanki tekrardan parlamaya başladı gibi. Bu sembolik. Evde serisi var. Bunu öylece aldım.
Eyvallah. Abla ben kolonya ikram edeyim sana.
Çok teşekkür ederim.
Videoları yani izlerken ağlamamak için yani duramıyoruz yani biz boş yaşıyoruz ya.
Eyvallah.
Yani gerçekten Allah razı olsun, çok çok büyük hizmet ediyorsunuz.
Estağfurullah. Allah sizden de razı olsun. Bunları duyduk, çok sevindik inşallah.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Namaza başladım ve şu an inşallah imamlığa hazırlanıyorum hocam.
Öyle mi?
Evet.
Oo, tebrik ediyoruz ya.
Sizin sayenizde inşallah bir şeyler olacağız.
Vallahi.
Hiçbir zaman için vazgeçmeyin lütfen.
Vay Allah razı olsun.
4 yıldır, 4 katlıdan da önceden bayağıdır sizi takip ediyorum. Yani bu ahir zamandaki gençlerin iman hakikatlerini öğretiyorsunuz, dersler yapıyorsunuz. Ya tarifsiz bir şey ya.
Vay Allah. Vay senden Allah razı olsun.
Sizden de akşam çekiliyorum en az 3 video her akşam.
Ciddi misin? Ay maşallah ya.
Ciddiyim, her akşam izlediğim videoları bir de bir daha izliyorum yani.
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Aleykümselam, merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz deyiz abi.
Allah iyilik versin. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Abi yarın eşim doğuma girecek. Doğuma girmeden size bir merhaba demek istedim.
Ciddi misiniz ya? Allah Allah. Ne güzel. Vallahi
Bir kızımız
Güzel imza ve dualarınızla
zahmet etmişsiniz.
olacak inşallah.
birlikte inşallah.
Adını da İpek Vera koyacağız. Aslında Ecmel Vera koyacaktık ama son anda bir değişiklik oldu.
Allah iki cihanını güzel eylesin inşallah.
<laughs> Amin.
İnşallah, Allah razı olsun.
İnşallah. Düşündüğünüzden, tahmin ettiğinizden çok daha kalabalıksınız. Arkanızda çok büyük kitleler var. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Vay,
Allah'la kul arasında güzel bir köprü kurmuşsunuz.
vay Allah razı olsun.
Gençlerimizi kendinize çok iyi çekiyorsunuz.
Biz de
İnan gerçekten rehbersiniz.
Allah razı olsun.
Benim eşim de diş hekimi. Diş hekimleriyle nasıl geçinilir diye bir video yapsanız.
Allah Allah. Ben
<laughs> Bir de abi saat 11'de tantuni diyorsun ya, o çok karnımız acıkıyor.
o sıkıntı oluyor değil mi abi?
Her zaman seni anlıyor, diyor ki Mehmet abi arayalım da bize tantuni göndersin diye.
<laughs> Mersin'e gelirseniz benim size borcum olsun abi.
Abi yok, onu da yaptık biz geldik de. Çok fazla vaktinizi almıyorum ama siz kalben ekibi de seviyorum.
Allah razı olsun. Biz de çok memnun olduk. Bizim meslek neydi abi?
Benim spor salonum var, fitness salonum var. Kickbox, tekvando, muay thai, siyah kuşağım.
Dövüş öğretiyorum.
Yine de baş edemiyorsun hanımla değil mi abi?
Aman abi hanım mı geldi? <laughs> Bacaklarım titredi. Bacaklarım titredi abi.
Değil mi abi? Yine de insan baş edemiyor.
Vallahi. Abi onunla video olursa ben hep çok paylaşırım, onu söyleyeyim yani.
Evet
Şu anı görmek çok güzeldi. O kadar beklemek değdi.
Çok mu beklediniz abla?
Bekledik ya, olsun. Mesela akşam eve gidip de yemek yapmayı boş verdik bugün.
Vallahi mi? Aman abi, herif ne diyecek abla bu duruma?
Uyuyordu, uyuyordu. İnşallah biz gelene kadar hala uyuyordu.
İnşallah, inşallah.
Yani buradan mutlu gitmek istiyorum eve gidince de.
Vay vay vay. Allah işlerinizi kolaylaştırsın inşallah. O da izliyor mu bizim videoları?
Eşim mi?
Evet.
Biz izliyoruz, onu anlatıyoruz. Ben daha etkili oluyorum.
Öyle mi?
Kadın şeysi daha baskın oluyor.
Doğru doğru abla. Maşallah. Senin çocuklar herhalde?
Yarısı. Yarısı da evde.
Öyle mi?
4 kız, evet.
Oo, 4 kız mı?
Evet.
Ay maşallah.
Çok güzel.
Hiçbir şey diyemez yani. Beyin hiçbir şey diyemez yani.
Yok, öyle bir şansı yok zaten.
5 kız çöktü mü? Değil mi abla?
Sana imzalatmak için getirdim.
Eldiveni mi? Onu imzalarım ha vallahi. Bizim de eski meslek.
O yüzden getirdim abi.
Boksör müsün?
Yok, Muay Thai'ciyim de abi.
Evet.
Türkiye birincisi falan olursam senin bu eldivenle.
Vay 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 inşallah ya. Bismillah.
Hayalhanem sayesinde şeylerim oldu abi. Böyle kurtuldum.
Vay maşallah ya.
Namaza başladım.
Eren seni tebrik ediyoruz. Allah muvaffakiyet de nasip etsin inşallah.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
İlk başta sana Avrupa'dan çok selam getirdim. Ben yurt dışında yaşıyorum.
Öyle mi? Nerede yaşıyorsun?
Fransa'da abi.
Orada nerede?
Strasbourg bölgesinde.
Ha, Strasbourg'da.
Aynen.
Tamam.
İnşallah oraya da davet ediyoruz sizi.
Abi hepimiz de Risale'ye başlattı Allah razı olsun.
Vallahi tebrik ediyorum ya.
Mehmet Bey, biz ta Almanya'dan geldik. Bugün de eşim çok üzgün. Maalesef uçtu biraz önce.
Öyle mi? Allah Allah. Haberleştiniz ha.
Ben sabah şey yaptım da denk gelemedik abi.
Evet.
Sen çok selam söyle abla.
Size ve ekibinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun abi.
Emeklerinizden dolayı. Ben sizi Kanada'dan bir arkadaşımın önerisiyle 2 yıldır takip ediyorum.
Öyle mi? Kanada'dan. Allah razı olsun. Siz de zahmet ettiniz, eksik olmayın. Çok memnun olduk. Ayağınıza sağlık.
Kırşehir'de okuyoruz. Sizin için de buraya geldik.
Öyle mi?
Arkadaş.
Allah Allah. Ayağınıza sağlık. Öyle mi? Vay vay vay.
Gece hepimizi topladı kaldırdı ayağa.
Gece 2'de geldik abi.
Gece 2'den beri burada mısınız?
Evet.
Gece 2'de bindik otobüse.
Allah Allah. Ayağınıza sağlık ya vallahi.
Allah razı olsun abi.
Ben Iraklıyım.
Irak.
Aynen.
Burada hayırdır?
Okuyorum.
Üniversite için mi geldiniz?
Hayır. Lise okuyorum.
Lise öğrencisi. Ondan önce Irak'ta neredeydin?
Bağdat'tayım.
Bağdat'ta mıydın?
Aynen.
Ha.
Bağdat biraz savaş falan yıpratmış değil mi?
Doğrudur.
Ömer orada Fasih mi konuşuyorsunuz, Ammi mi?
Ammi Arapça.
Ammi.
Ama ben Fasih Arapça da biliyorum.
Biliyor musun? Medresede falan mı kaldın?
Medresede kaldım.
Ayağına sağlık. Ene saidun bilikaik.
Ben de memnun oldum.
İlellika.
İlellika. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, selametle. Medreseli olunca anlıyorlar. Şimdi bizi... Tabii. Evet. Fasyon sarf naif görmeyenle görüşmüyoruz yani. <laughs>
Abi ben sizin için kumbara.
Allah Allah. Bu İstanbul için mi? Bu kumbara.
İstanbul yani.
Ne güzel. Dua olur inşallah. Çok kıymetli sizin duanız o cihette. Teşekkür ederiz böyle ince düşüncede bulunduğunuz için.
Teşekkür ederiz sen yap.
Arka abi videoları nasıl bir ruh haliyle çekiyorsanız böyle tam onu yaşıyormuş gibi oluyor. Ya böyle sevinçten havalara uçuyorum ya böyle gözyaşlarına boğuluyorum. Abi senin böyle iyi anlatma özelliğin nereden geliyor? Pekmez falan mı içiyorsun böyle şey olmadan? Yoksa matematik öğretmeni oldun.
Vallahi, Bilmiyorum iyi mi kötü mü öyle. Can havliyle anlatıyoruz ya Esat.
Senin videoları izlemeye devam abi.
Eyvallah eyvallah.
Mehmet Hocam bize çok iyi ders verdiğiniz için size bu hediyeyi verdim. Hocam.
Vay sen zahmet etmişsin. Ben şahsen hediye almıyorum ama bunu bizim medreseye götüreyim olur mu?
Tamam.
Oradaki kardeşlere senin adına ben ikram edeyim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim Amine. Efendim.
Kalemim.
Kalemin mi? Çok güzelmiş kalemin.
Yeni aldım.
Yeni mi aldın? Tebrik ediyorum. Çok güzelmiş kalemin Amine.
Teşekkür et kızım hadi. Hocama hoşça kal.
Çok memnun olduk. Ayağınıza sağlık. Yine görüşürüz inşallah. Oo. Rovaşata'ya kalktın değil mi? Gaza geldin. Ha? Babanın motoru mu kaçırdın?
Yemekhanede sıra vardı. Kıymalı vardı yemekte. O yüzden çok seviyorduk. Çok uzun sıra vardı. Ben de koşarken yemek masasına.
Kıymayı sevdiğin için mi? Ver ver gel gel şöyle. <laughs> Bunu imzalarım ya.
Another week, another day, another hour since you went away and so cliche.
Allah şifa versin.
Teşekkürler. Allah razı
Görüşürüz inşallah.
Merhaba abi.
Çete sağlam. Çete hep yanaklılardan oluşuyor ama.
Muhammed. Muhammed. Bak.
Çek bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duymadım mı? Ne diyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben duyamadım. Sen ne diyorsun ya? Ahmet nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Ahmet'in senden istekleri var mı?
Nedir Ahmet? Dinliyorum, buyur.
Beni götürebilir.
Oo, hayale mi?
Evet.
Allah Allah. Ahmet yaş kaçtı?
11.
Şöyle yapalım mı Ahmet? Sen üniversite sınavına kadar velinle sürekli ziyarete gel bizim oraya. Üniversiteyi kazandıktan sonra da o kalma işini halledelim. Ne dersin Ahmet?
Olur.
Ahmet'i getirin abi bizim oraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı, nasılsın?
İyiyim.
Keyifler nasıl?
İyi.
Dua okumak istiyor size hocam.
Öyle mi?
Bir tane hadi oku bakalım.
Hangisini biliyorsun?
Bütün namaz surelerini biliyorum.
Helal olsun. Birini oku bakalım, bir şevklenelim biz de.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytuni ve turu sinine hazal beledil emin.
Vay, tebrik ediyoruz seni ya.
Out that there are things that kinda bring you to a screeching stop. There's no way to save your heart. You just gotta play your part, and it will turn out all right. Ooh. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. So in time, I will find all the things I'm looking for.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.